Olaylar yaşandı, taraftarlar birbirine girdi. Öfkesine hakim olamayan Göztepe'liler polise saldırdı. Polis grubu dağıtmak için havaya defalarca ateş açtı.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum?
Sorma Zerrin, sorma, sorma, çıldıracağım yani. Resmen şoke oldum. Hay olabilir mi böyle bir şey? Ne yapacağım ben bilmiyorum yani. Yok canım.
Baba ne oluyor Allah aşkına ya?
Al, al da bak. Rezil olduk. Al.
Ha s**tir. Ulan bu ne şimdi be? Ha. Yediğimiz gole bak ya baba. Bayağı çarşaf çarşaf basmışlar ha. Bu ne ya?
Gördünüz değil mi olanları? Duydunuz değil mi? Okudunuz değil mi? Ay yok, bittik biz, mahvolduk biz, cemiyet hayatına nasıl çıkacağız biz? Vakkas, derhal bu haberi durdurman lazım Vakkas. Ah skandal, rezillik.
Anneciğim dur bir sakin ol Allah aşkına ya.
Ay.
Tamam hallolur bir şekilde.
Türkan, istersen bir hastaneye götürelim seni.
Götür Vakkas, götür. Sen kendini götür o hastaneye. Hatta götürmüşken orada bırak kendini sen. Kal orada sen. Bütün bunlar senin yüzünden oldu zaten. Ah Zehra kolonya. Ah. Ah.
Alo. Gördünüz mü gazetedeki haberi? Rezalet ya. Hemen genel yayın müdürüne ulaşın. Hukuki olarak da ne gerekiyorsa vakit kaybetmeden halledin.
İsmail Bey, Yusuf Altın'ı tanıyor musunuz?
Hayat Bakırcı neden sizden kaçıp sosyal hizmetlere başvurdu?
Ya siz siz misiniz kardeşim? Ne istiyorsunuz be? Bir durun.
Küçük yaşta kızınızı Altın ailesinden birisiyle evlendirdiğiniz söyleniyor, doğru mu?
Sana ne? Size ne? Ne istiyorsunuz? Bırakın işime gücüme gideyim ya.
Beyefendi kızınız hamile mi?
Şimdi senin ağzına hayvan herif! Kızımı da Rahat bırakın! Allah Allah! Hayvan mısınız dersiniz be? Manyak oldu manyak var!
Kızınızı 73 yaşında bir adamla evlendirdiniz, doğru mu?
Hiç iyi olmadı ya. Nasıl atladım ben bunu be? Her şey mahvoldu ya.
Ay rezil olduk. Gözün kör olsun. Hep senin yüzünden oldu bütün bunlar.
Benim ne suçum var be kadın?
Of! Ay, ay, ay.
Hayırdır Türkan Hanım? Bu ne hal?
Ay ne var halimde Kadriye Hanım, ne var? Gazetede çıkan haberleri görseniz siz ne hale gelecektiniz çok merak ediyorum doğrusu.
Ne oluyor yine?
Ah sorma şekerim Berat, sorma.
Hayatı bulmuşlar.
Ne?
Elif!